Isır, ısır annem. Düşman gibi ısır. Düşman gibi ısır. Nasıl olsa seni kim kurudu büyüttü? Kim kuruttu büyüttü, yiğitti, içirtti, sıçırttı. <laughs> Bebeğim o insan kolu. O bir insan kolu. O bir dişi kedi değil. Bu benim kolum. Tamam. Dişi kediler başka böyle canlı. Sokaklarda falanlar yani. Haklı olarak onları görmüyorsun ama senin de solucan var. Pakize var işte. <laughs> Ya ne istiyorsan? <laughs> Sen benden ne istiyorsun ya? Benden ne istiyorsan? Saçımı bırak. Saçımı bırak. Saçımı bırak. <laughs> Saçımı bırak. Saçımı bırak. Saçımı bırak. Bırak da. Bırak. Yarın. <laughs> Bırak saçımı. Saçımı bırak. Her tarafımı birbirine soktun. Yakışıklı. Kasaatı çıkartmış. Kasaatı çık. Acıyor lan. Acıyor, acıyor, acıyor. Oh! Of!